Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Kısa bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz. Şu an sizlerle birlikte tam da zamanı gelmişken şöyle saat 4-5 çayına güzelce hemen çay demlenene kadar pratik bir kurabiye tarifi yapmak istedim. Burada bir paket margarin yağımız var. Terem yağı özellikle hep tercih ediyorum. Beni bilenler bilir. Ve burada malzemelerimi saymak istiyorum. Şurada bir tatlı kaşığı susam, bir çay kaşığı da çörek otu. Bunu süslemesine kullanacağım. Yumurtayı süslemesine kullanacağız. Bir yumurta kullandım. Bir yumurtanın sarısını üzerine süslemeye, akını da malzemelerin içine katacağız. Ve burada gördüğünüz gibi 3 bardak unum var. 1 çay bardağı sıvı yağım var. Ve şurada bir tatlı kaşığı çay şekeri, bir çay kaşığı tuz, bir çorba kaşığı sirke, elma sirkesi, üzüm sirkesi hiç fark etmez. Benim elimde şu an beyaz sirke vardı. Beyaz sirke kullandım. Ve bir çorba kaşığı küncü dediğimiz, o da susamın kahverengisi olan ve içine, hamurun içine katacağım için bir çay kaşığı da çörek otu. Ve şimdi hep birlikte hamuru yapma aşamasına geçelim. Şimdi burada bir paket oda sıcaklığında margarin yağımız vardı. Şöyle yumurtanın akını ve bir çay kaşığı çörek otumuzu, bir çorba kaşığı küncümüzü, bir çorba kaşığı sirke, bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir bardak sıvı yağımızı. Şöyle güzelce hepsini birbirine şöyle önce çırpıcı yardımıyla hepsini birbirine şöyle harmanlayacağım. Yağım halen tam istediğim sıcaklıkta olmadığı için ben burada şimdi elimle müdahale etmek istiyorum. Şöyle. Yumurtanın akı, toz şeker, tuz, susam, çörek otu, sirkemiz ve bir paket margarin yağımız. Bunları güzelce şöyle harmanladıktan sonra, bu arada söylemeyi unuttum. Bir çay kaşığı da kabartma tozu kullanacağız. Onu ilave ederken alacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi unumuzu alacağız. Ben 3 bardak un kullandım. Eksik gelirse tekrardan yine ilave edeceğim. Ama her ihtimale karşı siz yine de şöyle bir çay kaşığı da kabartma tozu. Kıyır kıyır bir kurabiye olacağı için direktmen hepsini, unun hepsini bir kereden ilave etmiyorum. Ölçülü bir şekilde. Şöyle tekrardan yarısını alın. Sonra diğer yarısını yine yavaş yavaş alacağım. Çok güzel, çok pratik bir kurabiye. Az malzemeli, hemen evde olan malzemelerle çayınız demlenene kadar şöyle son 3. bardağımın ununu da aldım. Az gelirse çorba kaşığıyla azar azar arada tekrardan alacağım. Evet arkadaşlar, halen hamurum birazcık daha un istemekte ve ben şöyle hemen yanıma un kabımı alıp şöyle ölçeğim çorba kaşığından biraz büyüktür. 1,5 çorba kaşığı kadar tekrardan aldım. Çok kuru bir hamur olmayacak. Kıyır kıyır bir kurabiye olacak. Tekrardan ikinci kaşığımı alıyorum. Şöyle her bir ölçeğin 1,5 çorba kaşığı olduğuna göre şu an 3 çorba kaşığı tekrardan un eklemesi yaptım. Hamurum istediğim kıvama gelene kadar ölçülü bir şekilde un ilavesi yapacağım. Şöyle diğer elimi temizlemek için. Çok az bir şey daha. Şöyle. Bu unumun yeterli geleceğini düşünüyorum. Evet, hamurumuz tam istediğimiz kıvama geldi. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan ve güzel bir hamur oldu.
Ben şimdi ellerimi yıkayayım, şekil verelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tezgahımı şöyle az birazcık unla unladım. Şöyle hamurlu tezgahımı alıyorum. Çok yumuşak ve şöyle gördüğünüz çok gevrek bir hamur. Ne kadar elimizle oynarsak içindeki yağımız margarin yağı olduğu için ısındıkça hamurumuzu yayacaktır. Çok fazla hamurla oynamadan şöyle güzelce ben hemen şekil vereceğim. Şekil isteğe kalmış. İstediğiniz gibi istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben şöyle, evet arkadaşlar, şöyle güzelce yuvaladım. Şöyle iki parmak enliliğinde hafifçe bastırdım ve şöyle dediğim gibi şekil size kalmış. İstediğiniz şekli, istediğiniz boyutta ayarlayabilirsiniz. Şöyle. Bu arada fırın kağıdım daha önce de yine aynı kurabiyeden yapmıştım. Çocuklarıma sık sık yaparım. Ben fırın kağıdımı bir seferlik mahsus da kullanmam. En az 2-3 defa böyle kurabiye, pasta falan yaptığım zaman poğaça en az 2-3 defa kullandıktan sonra atarım. Çünkü bir seferde iki seferde kağıt hemen pis olmuyor. Şöyle güzelce şekil verdikten sonra şu baş kısımlarını alıyorum ve şöyle biz kurabiyelerimizin hepsini böyle dizelim. Tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini bitirdik ve yumurtalarını sürdüm. Tepsime sığmadığı için biraz aralıklı kalması lazım. Pişerken hafif yayılma yapıyor. Ve ben diğerlerini de şöyle top top lokmalık olarak kahvenin yanına çok yakıştırıyorum. Şöyle güzelce çörek otumla susamımı karıştırdım. Şöyle pastaları, kurabiyelerimin üzerine güzelce hepsini. Çok güzel de çok pratik. Kıyır kıyır bir kurabiye. Çocukların çantasına, beslemeye koymaya, beş çayına, kahvenin yanına çok güzel gider. Muhammed oğlum çok sever. Yaparım kendisine.
Şöyle güzelce hepsini susamladık. Şöyle çok güzel oldular. Şöyle şunu da göstermek istiyorum. Bir tepside tahinli ve Urfa'nın kendisine ait olan fıstıklı kekini yaptım. İnşallah onun da videosunu en kısa zamanda sizlerle paylaşacağım. Bunu ve kurabiyelerimizi yaptık. İnşallah hep birlikte şimdi pişimini falan. Ben şöyle 150 derecelik önceden ısıtılmış fırınıma şöyle kurabiyelerimi yerleştiriyorum. Şöyle güzelce pişecekler. Piştikten sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz çıktı. Çok güzel oldu. Kıyır kıyır ve şu an çok sıcak. Şöyle size altını üstünü göstermek istiyorum. Çok güzel pişti. Öylesine çok böyle pişip kızarıp rengi kahverengi olacak bir kurabiye değil. Kıyır kıyır olması için şu şekilde yaklaşık 25 dakika pişirdim. Şöyle altını göstermek istiyorum ve şöyle gevrekliğini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi dağılıyor ağızda. Şöyle çok güzel oldu arkadaşlar. Sizlere ısrarla tavsiye ederim. Evdeki az malzemeyle ve pratik bir yöntem, çay demlenene kadar karıştırıp fırına atmanız 10 dakika, 25 dakika yakında pişti. Yaklaşık 30-35 dakikada kurabiyemiz hazır. Bizlere afiyet olsun. Sizlere bir öneri olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.